Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün taze fasulye derin dondurucuda nasıl saklanır onun tarifini hazırlıyorum. Yıllardır bu şekilde hazırlıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ederek tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Tarif için üç kilogram fasulye kullanıyorum. Miktarını istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Fasulyeleri ayıklama işlemine başlıyorum. Öncelikle bu şekilde uç kısımlarını alıyorum. İsterseniz bu işlemi bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Tamamını bu şekilde ayıkladıktan sonra doğrama işlemine başlayacağım. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak ve videomu sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Fasulyelerin tamamını ayıkladım. Şimdi doğrama işlemine başlıyorum. Fasulyeleri bu şekilde üçe bölerek bu büyüklükte doğruyorum. Sizler isterseniz dilme fasulye şeklinde de doğrayabilirsiniz. Tamamını bu şekilde doğrayarak hazırlıyorum. Fasulyelerin tamamını doğradım, hazırladım. Şimdi fasulyeleri güzelce yıkayıp bir süzgece alıyorum. Fasulyelerin suyu süzülürken ben de o sırada içerisinde kullanacağım domatesi hazırlayacağım. bir buçuk kilogram domatesi güzelce yıkadım. Şimdi doğrama işlemine başlıyorum. Öncelikle uç kısmını bu şekilde alarak kabuklarını soymaya başlıyorum. Kabuklarının tamamını soyduktan sonra doğrama işlemine başlayacağım. İçerisinde kullanacağımız domatesi ne kadar çok kullanırsak tadı o kadar lezzetli olur. Ben üç kilogram fasulyeye bir buçuk kilogram domates kullandım. Sizler de kullanacağınız fasulyenin miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Domatesin kabuklarını soyduktan sonra bu şekilde yemeklik olarak doğruyorum. Tamamını bu şekilde doğradıktan sonra bir kabın içerisine alacağım.
Domateslerin tamamını doğradım, hazırladım. Şimdi tencereyi ocağa alıyorum. Öncelikle domatesleri tencereye alıyorum. Domatesler tamamen kaynadıktan sonra fasulyeleri ekleyeceğim. Öncelikle bu şekilde biraz karıştıracağım. Daha sonra kapağını kapatarak domatesleri kaynamaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi domates kaynamaya başladı. Öncelikle birkaç kere karıştıracağım. Daha sonra fasulyeleri üzerine ilave edeceğim. Domateslerin her yerine eşit gelebilmesi için fasulyelerin tamamını eklemedim. Birkaç kere karıştırdıktan sonra diğer fasulyeleri de üzerine ekleyeceğim. Fasulyelerin tamamını tencereye aldım. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Daha sonra birkaç kere daha karıştırdıktan sonra üzerini kapatarak kavurmaya bırakacağım. Fasulyelerin altının ve üzerinin eşit pişebilmesi için sürekli karıştırarak pişirmeye devam edelim. Bu esnada fasulyeleri çok fazla pişirmemize hiç gerek yok. Hafif rengi dönene kadar pişirmemiz yeterli. Bu şekilde ara ara karıştırarak her yerinin eşit şekilde pişmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi rengi dönmeye başladı. Her yeri aynı olana kadar iki üç dakika daha pişirip ocaktan alacağım. Bu esnada fasulyeleri çok fazla pişirmemeye dikkat edelim. Renginin hafif dönmesi yeterli olacaktır. Bu şekilde olursa hem kışın pişirme esnasında dağılmadan tane tane pişer, hem de yazın pişirdiğimiz gibi çok lezzetli olur. Bu şekilde olduktan sonra ocaktan alıyorum. Daha sonra genişçe bir tepsinin içerisine boşaltacağım. Bu esnada fasulye piştikten sonra tencerede hiç bekletmeden genişçe bir tepsiye boşaltmaya dikkat edelim. Aksi halde fasulyeler sıcağıyla pişmeye devam edip dağılabilir. Tepsiye aldıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Hızlı soğuması için bu şekilde arada bir karıştırmaya devam edelim. Fasulyeler tamamen soğudu. Şimdi poşetleme işlemine başlıyorum.
Buzdolabı poşetlerini evdeki kişi sayısına göre yerleştiriyorum. Sizler de kendinize göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz hangi ülkeden veya şehirden izliyorsanız yazabilirsiniz. Ayrıca bu tarif hakkında görüş ve önerilerinizi yazarsanız çok sevinirim. Poşetlerin tamamını aynı şekilde hazırlıyorum. Daha sonra içerisindeki havayı alarak poşetleri sıkıca bağlayacağım. Derin dondurucuda taze fasulye saklama yöntemlerinden en güvenilir olanlarından bir tanesi de bu şekilde. Bu şekilde olduğu zaman hem dondurucuda az yer kaplıyor hem de lezzetinde hiçbir değişiklik olmadan saklayabiliyoruz. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Poşetlerin tamamını hazırladıktan sonra havasını alma işlemine başlıyorum. Dondurucuda az yer kaplaması için ve düzgün görünmesi için bu şekilde düzeltiyorum. Daha sonra bir pipet yardımıyla içerisindeki havayı almaya başlıyorum. İçerisindeki havanın tamamını aldıktan sonra poşetleri sıkıca bağlıyorum. Buzluk kokusu olmaması için poşetlerin yırtık olmamasına ve içerisindeki havanın tamamını almaya dikkat edelim. Poşetlerin tamamını aynı yöntemle hazırladıktan sonra derin dondurucuya kaldırabiliriz. Videomu beğendiyseniz abone olarak, yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Bugünlük de bir tarifimin sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir.
Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Sonraki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.